Merhaba, güzel günler dilerim efendim. Asgari Haber'e hoş geldiniz. Hiç beklemeden haberlere geçelim isterseniz. Emekli maaşlarına yapılacak zam miktarı belli oluyor. Emekli Ocak maaşı zamları ne kadar, kaç TL olacak? Emekli Ocak zammı ne kadar olacak? Memurların ve memur emeklilerinin fark alması için, 2020'nin ikinci yarısında enflasyonun %4'ü aşması gerekiyor. Eğer 2020'nin 6 aylık döneminde enflasyon %4,49 olarak gerçekleşirse, %0,49'luk fark oluşacak. Memurlar ve memur emeklilerinin Ocak zammı bu durumda %3,49'a yükselecek. Ek ödeme de artacak. Bu yılın ikinci yarısına ilişkin şu ana kadar sadece Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon verisi açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı verilere göre, tüketici fiyatları endeksi TÜFE Temmuz'da %0,58, Ağustos'ta %0,86 olarak gerçekleşti. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Takvim gazetesinin haberine göre, en düşük emekli aylığı, esnafta 1988, 2000'den önce emekli olan SSK'lılarda 2353, memurda 2938 liraya yükselecek. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Takvim gazetesinin haberine göre, en düşük emekli aylığı, esnafta 1988, 2000'den önce emekli olan SSK'lılarda 2353, memurda 2938 liraya yükselecek. 65 yaş aylığı ne kadar? 65 yaş aylığı halen 711,50 lira seviyesinde bulunurken, 742,81 liraya çıkacak. Engelli aylığı ne kadar? %40 ila 69 engeli olanların aylığı 592,96 liraya, %70 ve üzeri engeli olanların aylığı da 889,44 liraya yükselecek. Aile yardımı ne kadar? %4,4 artış ile eş yardımı 366,54, çocuk yardımı 0 ila 6 yaş için 80,62, üstü için 40,31 liraya çıkacak. İki çocuklu, eşi çalışmayan memur 527 lira alabilecek. Evde bakım maaşı ne kadar olacak? Evde bakıma muhtaç yaşlı ve engelli yakınına bakanlara ödenen aylık, 1612 liraya ulaşacak. Polis Akademisi E-Devlet ile 2020 bekçi alımı, binlerce bekçi olmak isteyen aday için başvurular 19 Eylül'de başladı. Bilindiği üzere yapılan son açıklamaya göre, en az lise ve dengi okullardan mezun olma şartıyla 400 kişilik bir alım yapılacağı bildirilmişti. Binlerce bekçi olmak isteyen aday için başvurular 19 Eylül'de başladı. Bilindiği üzere yapılan son açıklamaya göre, en az lise ve dengi okullardan mezun olma şartıyla 400 kişilik bir alım yapılacağı bildirilmişti. Bekçi alımı başvurusu nasıl ve nereden yapılır? Emniyet Genel Müdürlüğü ve Polis Akademisi tarafından gerçekleştirilen 2020 bekçi alımı başvuruları merak ediliyor. Adaylar belirlenen tarihler arasından http www.pa.edu.tr Tr adresinden e-devlet şifresi ile giriş yaparak ön başvuru yapabileceği biliniyor. Başvuruların son günü ise 2 Ekim olarak belirlendi. Bekçilik başvurusu son gün ne zaman? Bekçilik başvuruları 19 Eylül 2 Ekim 2020 tarihleri arasında yapılacak. Yani başvuruların son günü 2 Ekim Cuma günü olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Haber yapımız öğrenciler, emekliler, memurlar ve iş imkanlarıyla ilgilidir. Hiçbir haberi kaçırmak istemiyorsanız abone ol ve bildirimleri aç tuşu ile yeni yüklenen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere.